Gel. Şamil. Bu ne hal? Konuşsana Şamil.
Kumandanım.
Teğmen Ali nerede?
Kumandanım. Getiremedik.
Getiremedik. Getiremedik. Ne demek Şamil? Emirleri yerine getirmemenin cezasını bilmez misin?
Bilirim kumandanım. Lakin ortalık çok karıştı. Gittiğimizde orada yoktu. Ben diğerlerini alıp gelecektim. Ama direndiler.
Onlar direnirken sen ne yaptın Şamil?
Tüfeğimi doğrultup Mehmet'i yaraladım. Yine de karşı koydular. Sonra Ali kumandan gel.
O senin kumandanın değil. Teğmen Ali diyeceksin, anlaşıldı mı?
Geldikten sonra kararlarının kesin olduğunu söyleyip beni yaraladı. Dönmek zorunda kaldık kumandanım.
Bu ne cüret? Nasıl yapar böyle bir şeyi? Hadi o yaptı. Siz nasıl derdest edip getiremediniz? Siz nasıl askersiniz?
Kumandanım, beni almaya kelepçeyle değil, tabutla gelsin dedi. Yolumdan dönmem dedi.
Hayatın lafı güzaf Ali. Hayatın lafı güzaf. Git revire. Yarana baksınlar. Bir adamı yakalayıp getiremediniz be. Adem! Sen de çık. Sen de çık.
Emredersiniz kumandanım.